Baba ben gittim.
Yazıklar olsun. Beni bir kere daha yanılttı. Yazıklar olsun. Kandırdın değil mi yine kızım? Aklına girdi yine değil mi aşağılık?
Ferhunde babana söylerim diye şantaj yaptığı için hemen toparlanıp çıktım evden.
Sana söylüyorum, böyle olmaz.
Bence de olmaz.
Ben onu unutamıyorum. Çok uğraşıyorum ama olmuyor anne.
Sen beni hala seviyorsun.
Pılınızı pırtınızı toplayın çıkın. Sizin evinize kalmadık.
Allah'ın cezası köpek! Geberteceğim lan seni!
Abi ben hamileyim.
Şeyde buluşalım mı? İkinci evlilik yıl dönümümüzü kutladığımız o yerde.
Babam hamile olduğunu öğrendi mi?
Aa yo, söyler miyim?
Ben bu akşam kolay kolay çıkamayacağım buradan.
Ya.
Nasıl bakıyorsun hala yüzüme? Kaçıncı yalanım bu? Sırtıma sapladığınız kaçıncı bıçak bu? Bu kadar yalnız bir adam mıyım ben? Güvenecek, inanacak bir tek kişi yok mu hayatımda? Yazıklar olsun.
E bu çalışıyor Şevket.